Günaydın. Bugün Kuşadası halkına mutlu evliliğin sırrını soracağız. Buyurun gidelim. Mutlu evliliğin sırrı nedir?
Mutlu evliliğin sırrı mı? Bilmem. Kişiden kişiye değişir.
Sizce?
Bence önce insan olabilmek. İnsan olabilirseniz mutlu bir evlilik yaşarsınız diye düşünüyorum.
Sabır.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güven.
Güven.
Evli olmadığım için bilemeyeceğim ama mutlu evliliğin sırrı saygı, sevgi ve doğruluk yani. Yalan olmadan bir ilişki güzel yürür.
Evet, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mutlu evliliğin sırrı karşılıklı tavizler. <laughs> Neyse hadi iyi günler, pardon.
Mutlu evliliğin sırrı birbirine saygıdır. Eğer saygı yoksa mutluluk da olamaz yani.
Sizce?
Hoşgörü, saygı, saygı da sevgi getirdiği için mutlu evlilik ortaya gelmiştir.
Birbirimizi anlamak.
İyilik, sağlık veya karşılıklı her şey. Sen iyi olursan o da iyi, o iyi olmasa eşim yok gerçi ama. Yani evliliğin sırrı o. Ama hep ben, hep ben dersen o da olmaz. Senden de ondan da iki başlı iyilik.
Evet.
Bir karşılıksız da olmaz. Yani bir kişiyle de olmaz evlilikte. Her iş yani. Her şeyin bir karşılığı vardır. Güzelliğin bile karşılığı vardır. <laughs> Yani ne yapacağım?
Mutluluk demek, huzur demek, paylaşmak demek, sevgi ve saygı demek. Artısıyla eksisiyle katlanmak odur.
Mutlu evliliğin sırrı iki ailenin, eşlerin iyi anlaşması. Başka bir şeysi yok yani.
Sevgi, saygı. Saygı birbirine öncelik.
Mutlu evliliğin sırrı. Ya ilişkide insanların birbirine saygı duyması lazım. Yani saygı duyup birbirlerine güven sağlayabilirlerse mutlu ilişki olabilir bence.
Sevgi, saygı.
Sevgi, saygı. Sizce?
Nedir?
Mutlu evliliğin sırrı nedir?
Sabır.
Sabır.
Katlanmak, hoşgörü, birbirine saygı ve sevgiyi hiç unutmamak.
Sevgi, saygı. Başka da ne söyleyeyim? Anlayış karşılıklı, uyuşabilme, anlaşabilme, pozitif olma. Olay bu.
Mutlu evliliğin sırrı nedir?
Mutlu evliliğin sırrı saygı duymak. Karşılıklı. Her şey saygı. Empati kurmak.
Bunları eğer sağladığın takdirde mutlu olursun.
Geçimsever olmak.
Geçimsever olmak. Sizce?
Mutluluk diye bir şey yok bence, yani bilmiyorum. Mutluluk hep para, para. Para. Paran varsa mutlusun. Yoksa değilsin. Ben harbi Ankaralıyım yani. Benim param varsa mutlusun bu dünyada. Yoksa bitiksin. Parasız adam gereksiz adam.
Evlilik yapmadım ki.
Ne nasıl olmalı? Sence?
Mutlu evliliğin sırrı. Valla karşılıklı birbirini seversen mutlu olursun ya. Sevmezsen bilmiyorum ki yani ben sevmediğim için tek bilemiyorum yani. Ya bu konuda
Sadece kendimi sevdim.
Ya sevdim, birini sevdim, bir daha da sevemedim yani. Ondan başka da kimseyi sevemedim. O da olmadı. Olmadı. Ondan sonra da bir daha da kendi küstüm yani. Kendime küstüm. Sevgi nedir bilmiyorum yani. Verdim kendimi alkole. Devam ediyorum böyle. Başka yok. Ha. Hayatta bir kişiyi sevdim diyorum ya, ondan sonra da bir daha sevemedim. O da olmadı. Onun sevgisi de sahte çıktı. Hep karşıdaki insanları, bayanları hep öyle zannediyorum. Kafamda onu yer etmişim. Çünkü onu çok sevdiğim için şey yapamadık ya. Anlaşamadık. Olmadı. Olmadı. Bir ondan sonra da sevmeye tövbe ettim, yemin ettim.
Her şeyden önce saygı olmalı. Ondan sonra da sevgi olmalı. Anlayış olmalı, o kadar. Onlar oldu mu evlilikte olur. Para olmalı. Para olmalı.
Parasız olmuyor mu?
Ya şimdi eskiden derlerdi ya, samanlık seyran olur diyerekten, yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Ben istediğimi alamadıktan sonra bana samanlığı seyran etse ne olur? Yok yani, parasız olmaz.
Sabır. Sabır. Şimdiki gençlerde sabır yok ki. Hiç yok hem de. Yokluk da gördük, varlık da gördük ama sabır. Hoşgörü, sabır kızım.
Bir karşılıklı anlayışlı. O kadar.
Mutlu evliliğin sırrı saygı, sevgi, güven. Güven. Evet. Sağ ol.
Ya bak burada var bir tane.
Burada. Bak belli.
Ya.
Sevgi, saygı birbirine karşı. Birbirimize karşı herkes görevini yapıyor.
Yani en çok güzel.
Birbirine saygı, sevgi ve özgüven.
<laughs> Birbirini anlamak sanırım. Karşılıklı anlayış.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Abi sence mutlu evliliğin sırrı nedir?
Evlenmemek. <laughs> Aynen, mutlu evliliğin sırrı yani karşılıklı anlayış. O şekilde evliliği sürdürebilirsiniz. Yani empati kurarak evliliğinizi mutlu bir şekilde sürdürebilirsiniz. Ama maalesef bizim toplumda ataerkil bir toplum olduğumuz için pek mümkün değil o. Aynen. Bu şekilde yani söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Sağ olun, teşekkürler.
Ay, mutlu evliliğin sırrı eşlerin birbirine olan saygısı, sevgisi odur.
Sizce?
Önce saygı.
Bence saygı ve aşk.
Saygı ve aşk.
Saygı bitiyorsa hepsi bitiyor.
Evet.
Değil mi?
Doğru. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sizce mutlu evliliğin sırrı?
Mutlu evliliğin sırrı aşkım demiştir.
<laughs> Sizce?
Anlamadım ki.
Mutlu evliliğin sırrı?
Aşk.
Aşk. Sizce?
İyilik, güzellik.
Ben de sevgi, saygı, ailede birlik, beraberlik. Aile her şeyi bir eşinden bir şey saklamazsan beraberce çok güzel olur. Mesela 1 TL'yi de beraber paylaşırsan ailen mutlu, birbirinden bir şey saklamadıktan sonra aldığın her şeyi de danışırsan, yapacağın işi de danışırsan evlilik mutlu yürür.
Bir bütün olmak.
Bir bütün olmak, aileyle çocukla oturup konuşabileceksin bir şey yaptığında. Biz mesela öyle yapıyoruz. Hep beraber oturuyoruz. Aldığımız kararlar beraber alıyoruz. Evet, çok olmadı, çok. Evet.
Beraber yatırıyoruz, beraber harcıyoruz.
Evet.
<laughs> En güzeli.
Evet, 10 liramız da olsa beraber harcıyoruz.
Çok tatlılar.
Saygı.
Saygı.
Tabii. Saygı her şeyde biter. Ne sevgi, ne aşk, ne bir şey. İlk önce saygı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oh, millet denize giriyor. Bakın. Bunlar beni üzüyor. Zor bir soru sormayacağım ki. Niye böyle yapıyorsunuz? Ne olacak ki bir tane şey deseniz? Evli insan bulazam.
Bana hiç sorma. <laughs> Mutlu evliliğim yok.
En fazla sevgili yapmak.
Bence. <laughs> Şöyle gösterelim. Sence dedi mutlu evliliğin sırrı. Güven. Kesinlikle güven. Çünkü şu zamanda güvensizlik çok fazla olduğu için insanlar birbirlerine güvenemiyorlar. Benim için güven. Başımda böcek var. Evet, nasılsınız? İyisiniz maşallah. Sizce mutlu evliliğin sırrı nedir?
Nicht verstehen.
Bir şey olmaz. Sen rahat ol. Mutlu evliliğin sırrı nedir? Çok minnoşlar.
Vallahi hiçbir şey diyemeyeceğim. Yorum yapmıyorum. Boşandığım için.
<laughs> Ne olmalı o zaman sence mutlu bir evlilik sürebilmek için?
Vallahi hiçbir şey yorum gene yapamıyorum. Çünkü boşanma arifesindeyim. O yüzden hiçbir şey. <laughs> En güzel benim pas geç.
Tamam abi.
Tam da boşanacak adama sordun soruyu.
Elini öpebilir miyim?
Abla dedi sana. Çok söyledin yazdım.
Beni genç buldu. Halbuki ben 69 yaşındayım.
Ya. <laughs> Hepiniz maşallah ne kadar genç duruyorsunuz.
Ne Makedonya.
Aa. <laughs>